Aç kalmış. Salamanca. Selam. Öncelikle bu videodaki ben Elden Ring'i ilk defa oynamıyorum. Daha önce oyunu elli saat kadar oynamış ve yarıda bırakmıştım. Şimdi geri dönme zamanı olduğunu düşünüp D L C çıkmadan ana oyunu aradan çıkarmak istedim. Hadi o zaman. Video zamanı. Öncelikle karakterin sınıfını Vagabond seçtim. Ama tabi böyle kalmayacak. Hayalimdeki karakteri yaratacağım sonrasında. Karakteri ne yapacağımı düşünürken sevgilimden
Şey olsun ya. Batman olsun.
dediğini duydum. Bu yüzden internetten araştırıp son çıkan Batman filmindeki Robert Pattinson babayı yaptım. Yapım bittikten sonra ise ismini Batman yerine Bat Adam koydum ve sevgilime teşekkür ettim.
Rica ederim.
Artık oyuna başlıyoruz ve seslendirmene veda ediyoruz. O zaman iyi seyirler. Evet, bu bir kanal reklamıdır. Ben de yeni bir kanal açtım. İsmi de mister Eko. Bu kanalda oyun hikayeleri, inceleme, düşünce gibi videolar olacaktır. Oynanıştan daha çok oyunların içlerine değineceğiz. Bu kanalı seviyorsanız diğer kanalı seveceğinize eminim. Diğer kanal için de desteklerinize ihtiyacım var. Tek tuşla abone olup o kanala destek çıkabilirsiniz. Kanalı açıklamaya ve yoruma sabitledim. Şimdiden herkese teşekkürler. Videoya geçelim.
The fallen leaves tell a story.
Biz geldik. Baba, yanımızda Batman. Kısaca Bat Adam. Baba Pro kendisi. Şimdi bu bölgeden geçip ilerleme zamanı geldi. Estağfurullah, tövbe tövbe. Okey. Hop, hadi bakalım. Kimsin lan? Öldüm.
Seek the Elden Ring.
<laughs> Elden Ring benim oğlum.
Greetings, I am Melina. I offer you an accord. You are very warm.
Bu dakikadan sonra karakteri ilk oynayışındaki gibi ezik halde başlatmaktansa baştan gelişip oynamaya karar verdim. Bu yüzden YouTube'a Elden Ring başlama rehberi yazıp oradakilere uydum. Burada bir hile yok. At ile koşup hiç hasar almadan gereken eşyaları alabiliyorsunuz zaten. Bu sayede karakteri büyücüye yatkın yaptım. Tabi tam büyücü değil. Kılıç da kullanıyor ama başlangıç için en mantıklı seçim büyücü yapmaktı. Ben de öyle yaptım o yüzden. Bu sırada üç kez falan öldüm. O yüzden ölüm sayıcı üç olacak. Neyse, devam.
Bu kadar. Evet. Oh. Büyüyü de aldım adamı. What the hell?
Tarnished, are we? I am Selen. Why are you here?
Büyücü abla.
Ah, well.
Hadi bakalım boss fight. Tamam şimdi öldü. Oo, güzel. Bir boka yarıyor. Sen kimsin? Ben seni görmedim. Ananı babanı. Of sen çok güzel. Yes, büyücü silahı aldım. Silahı çok güzelmiş bunun. Aferin vur. Of güzel. Bir tane daha var. Güzel. Kral be. Let's go baby. Koyduk mu? Koyduk.
Ben biraz aptallık ettim bu. İnanılmaz bir aptallık ettim. Hop. Ejderhayı öldürdük. Woo! Güzeldi. Evet, yenge çıkması kötü oldu ama, ama neyse. Koş. Bir tane çarp. Tamam. Devam. İşimiz. Öldü. Ay. O hazır mısınız? Aşağı iniyoruz. Ya da ölüyoruz. Hadi bakalım, inşallah bir şey olmaz. Uy baba pro. Ben harikayım. Ben harikayım. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ben niye korktum ondan ya? Ama ilk önce bu benim kardeşimle bir konuşacağım ben, kardeşim.
I'm stuck. Hello? Oh, my stars. I'm so happy to see.
Babam benim ya.
I'll pop. Gosh! Stop! Please!
Öyle olmaz. Çekil.
Gosh! Stop!
Çık şuradan.
Gosh! Stop!
Buradan vurayım.
That's my face!
Çık lan. Ha? Şöyle. Ya boş konuşma, ben Batman'im.
Something in the way.
Üç katanayı buldum. Dur dur dur. Bu büyük bir olay. Çok kötü gaza, gaza, gaza geldiğim için şu anda çok fena bir haldeyim.
Bir santim mi? Ah! Öl lan! Aşkım canavar salladı, korktum, affedersin. O şeydir, daha derine vardır onun. Ya bu adam bana, aşkım bu adamı ben döveceğim ya. Gel lan, gel lan buraya. Ah! Öleceğim! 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 Hı! Tamam aşkım. Benle birlikte atla. <laughs> Oh, oha. Vurma. Dayı vurma. Dayı git, dayı git, dayı, dayı çık lütfen git. Uh, uh. Ah öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Öldü. Kudur. Kudur kudur kudur. Uy adamı aldım. Adamı aldım, biraz garip bir kelime oldu ama adamı aldım yani. Koydu. Evet, evet boss fight vardı. Hem Grace hem boss fight var, hatırladım. Buradan şimdi boss fight var. Anastasia ne haber? Hazır mısın? <laughs> Konuşamadım. Ağzım açık kaldı. Açık kalmış. Salamanca. Vur. Bu. Bu abi. Sadece bunu yapacaktım sabahtan beri ya. Of. Sonunda. Evet abi, ne haber? Oo, can bas. Hayır ölmeyeceğiz.
Oh, tövbe estağfurullah. Vur. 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 Oo. Oo. Vay. Vay. Bugün ya öleceğiz ya da öleceğiz. Boss baby, boss baby. Uy, çok güçlü o. Ben bunu, ben bunu nah ederim. Ben bunu nah ederim. Bekle dur. Abi bu oyun amacı zaten böyle. Yapacak bir şey yok. Yapacağız. Uçuyor. Uçarak geliyor. Yok. Ha, Salamanca, Salamanca, Salamanca. Woo! Let's go! Ne oldu lan? Crucible Knight. Oh yeah. Hiç uğraşamadım vallahi.
Öldü. Ya işte görme saldırmasaydım var ya. Ben öldürecektim yüz kez. Ha, bu muydu? Oğlum bir spamladım öldü ama. Death Rot aldık. İskelet aldık. Ha, yapılır mı bu ya? Ha, of. Ağzına sıçayım sen. Ha. Bakalım ilk boss fight'ımız nasıl geçecek arkadaşlar. İlk boss fight hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
Foul tarnished. In search of the Elden Ring.
Ne sandın lan?
Emboldened by the flame of ambition.
Hiçbir şey olsun arkadaşlar, biraz fazla zorlanacağız biz bu adamla. Anladım abi. Merhaba.
Someone must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell.
Arkadaki ses efektleri ne olduğu hiçbir fikrim yok ama herhalde öleceğiz. Evet, selamünaleyküm. Hop. Hop. Ay olmadı. Hop. Şimdi o onunla bir ilgilensin, ben buna buradan bir atacağım.
Thou art of passing.
Öldüm.
Warrior blood must truly run in thy veins. Tarnished.
Bir şey yok. Hayır aramayın dur. Hop. Hop. Öldü. Tek attık. Bu kadar basit. Büyü olmasaydı yapamazdık ama neyse. Biraz büyük oldu. Sakin dayı öldü tamam.
I shall
Oyunun ilk ana boss'unu kestik arkadaşlar bu şekilde. Evet. Lan lan.
Hey!
Evet. İlk bölüm bu şekildeydi. Her bir bölümde bir ana boss kesip videoyu bitirmek istiyorum. İkinci bölümün gelmesi uzun sürmez, emin olabilirsiniz. Buradan sevgilime karakter fikri için teşekkürler.
Rica ederim.
Hoşçakalın. Ne oldu lan? Crucible Knight.